Ateş Bey'i ara. Akşam yemeğe beklediğimizi söyle.
Tamam dayı, konuşurum ben Ateş Bey'le.
Hı. Güzel. Cüneyt'in bu anlaşmayı öğrenme vakti geldi. Sen akşama kadar bir şey söyleme. Sürpriz olsun. Konuşuruz yine.
Tamam dayı, konuşuruz. Kötü bir sürpriz olacağı kesin.
Çık git artık hayatımdan.
Niye bana bunu yapıyorsun Cüneyt? Yalvarırım inan bana. Babam başından beri evlenmemizi istemedi. Eylül'le birlik olup
Sakın. Kendi rezilliğini kapatmak için başkalarını suçlama.
neler yaşadığımı göremiyor musun? Bana niye inanmıyorsun Cüneyt?
Ateş Bey de mi gördü senin gerçek yüzünü? O yüzden mi buradasın?
Hayır. Ateş Bey'le ben...
Hiçbir şey anlatma Feride. Hikayelerini dinlemek istemiyorum senin. Yeni bir hayat kurdum. Ve o hayatta sen yoksun. Eylül'le çok mutluyuz. Yakında da evleneceğiz.
Dayım aradı Feride. Ateş'i eve yemeğe davet etmemi istedi.
Ben de gidecek miyim?
Kesinlikle. Dayımla karşılaşma vaktin geldi. Cüneyt de orada olacak.
Ben...
Feride, onların karşısına çıkmak zorundasın. Artık kaçacak yerin yok. Bomba patlayacak. Bu yemek çok önemli. Dayım Cüneyt'in herkesin içinde sesinin çıkmayacağını düşünüyor ama akşama kıyamet kopacak, orası kesin.
Tunç. Ben dün Cüneyt'in yanındaydım.
Ha hadi canım. Neden?
Eve gittim. Cüneyt yalnızdı. Başıma gelen her şeyi tekrar anlattım ama...
Ama umrunda bile olmadı.
Evet. Ona buradan gitmeyeceğimi söyledim. Benim suçum yok, kaçmıyorum. Onurumu temizleyene kadar buradayım dedim.
Harika. Hadi şimdi git de saçını başını yaptır. Her zamankinden çok daha güzel görünmelisin bu gece.
Ama...
Aması maması yok Feride. Sen artık bir iş kadınısın. Saygın, asil bir duruşla çıkmalısın karşılarına. Hadi şimdi hazırlan. Ben seni bırakayım. Sonra da Ateş'le buluşursunuz. Hı?
Tamam.
Zühre, bu akşam yemeğe misafirlerimiz var. Hazırlıklı olun.
Kim?
Bizim iş yapacağımız şirketin genel müdürü. Çok önemli misafir.
İyi de Nazire yok. Ben ne yapacağım tek başıma?
Ne var, ben şirketten birini ayarladım. Yıldız da gelir, halledersiniz.
Ama ya ben istemem Nazire'den başkasını. Söyle gelmesinler, biz hallederiz. Üf, aman. Nereden çıktı şimdi bu adamlar? Bu kız niye dolanıyor hala oğlumun etrafında?
Boş ver anne. Dolanır dolanır gider. Bu evden içeri artık kolay kolay giremez.
Hani Ferman?
Toplantısı uzamış baba, gelecek.
Hah, kapı.
Feride.
Ne işin var senin burada?
Sen ne istiyorsun hala bizden?
Ne oluyor? Sen hangi yüzle geldin buraya?
İyi akşamlar.
Defol git. Gözüm görmesin.
Eğer şu kadarcık haysiyetin varsa sakın içeri girme.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz Ateş Bey.
Hoş bulduk. Sanırım asistanımla tanışmışsınız.